Merhaba arkadaşlar. Yine Brüksel lahanasıyla devam ediyoruz. Bugün ekonomik öneminden bahsedeceğiz. Brüksel lahanası birinci yıl sebze olarak değerlendirilen kısımlarını, ikinci yılda tohumlarını meydana getirmektedir. Avrupa ülkelerinde daha yaygın olarak üretilmekte ve sevilmektedir. Karadeniz ve Marmara bölgesi gibi yağışı ve rutubeti yüksek bölgelerde rahat bir şekilde yetiştirilebilmektedir. Ülkemizde en yaygın olarak Marmara bölgesinde üretilmesiyle birlikte Akdeniz ve Ege bölgesinde de üretim hız kazanmış durumdadır. Ülkemizde Brüksel lahanası üretiminin artmasında sağlık yönünden öneminin öğrenilmesiyle birlikte tüketim alışkanlıklarının da değişmesi etkili olmakta. Brüksel lahanasının değişik salata ve yemekleri yapılarak tüketilebilmektedir. Böylece kısaca ekonomik öneminden de bahsetmiş olduk Brüksel lahanasının. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Uzun yaşayın ve başarılı olun. Ve en önemlisi sağlıklı yaşayın, sağlıklı beslenin, kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.